Of canım sıkıldı ya. Ne yapsam, komşu kızlarını çağırıp evde parti mi yapsak? Ama Hiranur'un haberinin olmaması lazım çünkü Hiranur istemiyor. Ee, neyse bence çağırayım, Hiranur öğrenmez herhalde. Ee, hadi çağırayım o zaman. Aa, ilk önce Pelinsu'yu arayayım çünkü Hiranur Pelinsu'dan nefret ediyor. Böyle gıcık kapıyor. O yüzden ilk Pelinsu'yu çağırıyorum. Alo Pelinsu. Ee, bizim evde parti var. Komşu kızları partisi koydum adını. Sen de bizim komşumuzsun ya. Hadi gel bizim eve, seni bekliyorum. Zaten meraklısın bize gelmeye. Koş koş gel. Aa Zeynep abla, iyi ki beni çağırdın. Bayağıdır da size gelmiyordum. Çok güzel olacak. Hatta ilk defa siz beni çağırıyorsunuz. Ben size çat kapı gelmedim. <laughs> Çok mutluyum. Tamam, hemen geliyorum. İki saniyeye oradayım. Bye. Tamam hadi bye. Şimdi kimi arasam? Şimdi Zeynep'i arayayım ya. Bu Zeynep de bir garip yani. Zeynep varken Zeynep niye yaparız ki adı, neyse. Zeynep, bizim evde komşu kızı partisi veriyorum. Ben karar verdim iki saniye önce. Sen de davetlisin komşu kızı olduğun için. Alo Zeynep abla. Oo, parti mi yapacaksınız? Oha, beni de mi çağırıyorsun? Oha, çok mutlu oldum. Hemen geliyorum, sen merak etme. Ee, adını da yani Zeynep değil de Zeynep yaparsa artık çok sevineceğim. Gıcık abla. <laughs> Hemen geliyorum. Bye. Tamam, bye. Aa, şu yeni gelen adı neydi ya? Heh, İnanur da çağırayım. O da Hiranur'un kopyası gibi bir şey. Yani Hiranur onu da sevmiyordu ama ya komşu kızı partisi sonuç olarak o da komşu kızı olduğuna göre onu da çağırayım. İnanur, bizim evde komşu kızı partisi veriyoruz. Sen de davetlisin canım. Hemen şu anda bekliyoruz eve.
Aa Zeynep abla, iyi ki de beni ayırın. Zaten ben sizi çok sevmiştim yani. Evinize ne kadar çok gizli giydim ama olsun yani. Yastıklarla en azından kalp yaptım değil mi yani? Hadi geliyorum.
Tamam, bekliyorum.
Uf, ablam kimle konuşuyor bir saattir? Ay çok merak ettim. Acaba kimle konuşuyor ya? Neyse. Uf, ablam konuşmasını bitirmiş ya. Neyse gideyim de bir sorayım kimle konuşuyormuş. Abla!
Efendim.
Az önce sen kimle konuşuyordun?
Ee, arkadaşımla.
Hangi arkadaşına?
Ya sana ne Hiranur?
Abla hangi arkadaşına?
Ya ne oluyor sana be? Çek şunu.
Hangi arkadaşına?
Ay Hiranur, kaç tane arkadaşım var ya?
Fırlatıyor mu?
Hayır.
Fırlamıyor ki.
Ha. Oha. Ha.
Hiranur ya git başımdan ya, sen niye geldin?
Abla yalan söylüyorsun. İki saniye yalan söylüyorsun.
Ne? Ne yalanı ya?
Elin acıdı, yalan söylüyorsun.
O ne alaka be?
Çok alakalı abla.
Of Hiranur git başımdan ya, odana odana git.
Gel konuşuyordun. Hayır gitme, ben burada duracağım. Gu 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 gu. Abla kapı çalıyor, ben açacağım.
Ha? Sen mi açacaksın?
Evet.
Ben açayım.
Ben açacağım.
Allah gitti.
Acaba kimi çağırdın abla? Şimdi belli olur.
Hiranur ben geldim.
Ya sen niye geldin?
Ne?
Pelinsu sen nereden çıktın ya?
Sana ne ya? Beni Zeynep abla çağırdı. Hiranur sen niye bana tarışıyorsun? Git.
Bence sen hiçbir şey ellemeden buyur kapı burada çıkabilirsin.
E sen kapıyı kendine açtın herhalde. Ben içeri gidiyorum. Sana görüşürüz. Gezmeye gidiyorsun galiba. Bye.
Ay Allah'ım, bugün benim çekeceğim var. Acaba daha kimler gelecek?
Aa, Pelinsu hoş geldin canım.
Abla sen kimleri çağırdın ya?
Bir tek Pelinsu'yu çağırdım.
Kesin kesin.
Ya Pelinsu bayağıdır gelmiyordu.
Parti dedi, parti parti. Partide üç kişi mi olur? Bir kişi mi olur?
Niye bağırıyorsun bana ya?
Abla!
Ne?
Sen çok oluyorsun.
Sen nasıl çok oluyorsun? Aa! Ay düşeceğim ayol. Aa bak görüyor musun, benim için tahta ediyorlar ya. <laughs> Ya kıyamam kıyamam, tahta etmeyin. Hadi parti mi yapıyorsak ne yapıyorsak yapalım. Ya siz beni çok seviyorsunuz galiba. Ay yerim sizi.
Ay senin için ne kavga edeceğiz ve biz şöyle şakalaşıyoruz.
Evet. Pelinsu iki dakika eve çağırdık diye senin de bir yerlere kalkmasın canım. Neyse parti yapacağız hadi.
Abla? Abla bu ne?
O ne?
Abla burada ne yazıyor?
Ne yazıyor ya? Ah! Ben yazmadım valla.
Bu gelmeyecek, tamam mı? Bu kişi gelmeyecek. Lan hiçbirisi gelmeyecek.
Yani bak beni çıldırtma kızım, bağırma bana.
Abla gelmeyecek ya, partide bir şey yok.
Ya yapmıyorum zaten parti, Allah Allah.
Sil sil. Oo!
Oh.
Yarasın. Ama eğer ki eve Hiranur gelirse makyaj malzemelerini ona veririm.
İyi.
Eline de çekici veririm. Kırar.
Ben de buraya bayılırım.
<laughs>
Ben de senin oyuncaklarını veririm.
Ya ben onunla anlaşma yapacağım. Hepsiyle, hepsiyle anlaşma yapacağım.
Tamam sus, başım şiş.
Senin makyaj malzemelerini alacaklar.
Aa, kapı çalıyor. Kim geldi ki? Aa, kesin Zeynep gelmiştir ya. O kız da ben çok sevdim. Biz bayağı iyi anlaştık. Çok tatlı, çok kokoş bir kız. Birazcık beni eziyor ama olsun, seviyorum.
Abla hani gelmeyeceklerdi?
Ya ben Hiranur gelmeyecek dedim. Ay benim şivem kaydı. Zeynep gelmeyecek demedim ki.
Abla ben gidiyorum. Şimdilik açacağım ama eğer ki Hiranur bak gelirse kötü olur ha.
O zaman kapıyı ben açarım. Hadi git aç.
Hayır ya. Herhalde bugün yani uyumak yok. Her gün kapı açacağım ben. Ay Allah'ım şu kapıyı da kilitliyorlar var ya. Bir saat bunu açıyorum.
Ay tapetim açtı be. Hayalet mi var bu evde? Bak ben korkarım. Galiba gerçekten hayalet var. Zeynep abla. Hayalet mi?
Ya ben açtım ben.
Ay.
Görmüyor musun ya?
Ay senin boyun mu kısaldı? Ben anlamadım ki, ödüm patladı.
Bak bu top var ya, bunu oturdum o yüzden küçüldü.
Senin boyun zaten çok kısa, şu tipe bak.
Abla çağırma dedim bak ya. Benim boyuma bakıyorsun hadi ya. Bücür. Daha beş yaşında sekiz yaşındaki kıza bücür diyor ya.
Ay bücüre bak. Ayrıca ben beş yaşında falan değilim. Yaşımı bilmeden yorum yapma lütfen. Gayet doğal, çok tatlı bir kızım. Ayrıca çok güzelim. Kıskanma. Neyse ben buraya zaten senin için gelmedim. Beni Zeynep aradı. Dedi gel eve dedi, e, parti yapacağız dedi. Komşu kızlarını çağıracağız dedi. Parti yapacağız dedi. Onun için geldim.
Bak sen şunların ya. Bunlar, buna bana haber vermeden pilavlar yapıyorlar. Pilav pilav yapıyorlar ya. Ben var ya size, size göstereceğim ya. Siz parti yaparsınız. Ben size çok kötü pilavlar yapacağım. Pilav pilav. Siz görürsünüz siz. Siz var ya siz.
Abla ya bu pilav sesi nereden geliyor ya Rabbi çok şükür. Aklıma pilavla mı bozdum ya? <laughs> Allah Allah. Neyse abla herkes bitti değil mi? Bak bu zil çalan kişi Hiranur değil değil mi? Ben bir bakayım da. İnanursa abla sen bittin. Bittin. Hiranur merhaba, yine ben geldim. Yine aynı giyinmişiz. Ya biz ne ya aynı giyiniyoruz ama ben daha tatlıyım, tamam mı? Neyse ben bunları konuşmaya gelmedim. Ben partiye geldim, partiye. Abla hani Hiranur gelmeyecek diye adam konuşmayı bile bilmiyor. Partiye diyor ya. Allah'ım yarabbim partiye ne? Tövbe tövbe. Neyse hadi gel bari.
Ay Hiranur bir parti yapacağım. Yarım saattir her kapı çaldığında ağzımdan burnumdan geçirdim. Bir sal da şu parti yapalım, bak millet de geldi. Artık bir sakin sakin durursan çok sevineceğim.
Abla.
Ay ne var be?
<laughs> Bak hani gelmeyecekti?
Hiranur sus yani, geleceğini biliyordun zaten.
Anne ya gelmeyecek dedim bana.
Ya geleceğini biliyordun ama.
Ya bilmiyordum, bana gelmeyecek dedin.
Gelecekti ama anladın.
O zaman abla, madem Hiranur'u benden daha çok seviyorsun, ben de ağlayayım da şöyle dönüp ağlayayım bari. Aa!
Şimdi ben bu fareyle onları bir tortutayım. Onları bir tortutayım. Onlar günlerini görsünler. Değil mi? Görsünler günlerini. Hmm. Şimdi size göstereceğim ben farem. Çok mu bağırdım ya? Ne çok bağırmayayım ya. Bırakayım ben fareyi. Fareyi bırakayım da siz bir korkun. Görün gününüzü. Pilavım buydu işte. Ben gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum.
Fare var orada Zeynep abla, korkuyorum.
Aa, çocuk itfaiyeden tutulur mu ya? Tutulmaz bence, bakın ben tutmuyorum.
Hmm.
Ne? Fare mi? Ay ben çok tuttum fareden. Ay ne yapacağım ya buraya delirse. Yardım edin, o fareyi kaldırın, fırlatın, atın dışarı, atın dışarı. Aa, kim koydu bu fareyi Hiranur?
Abla bizden başka birisi mi var bu evde?
Ya ne bileyim, bizden başka kim var ki? Kimse yok.
Abi, ay abla.
Abi mi?
<laughs> Yanlışlıkla yani Alican gelmiş olmasın?
Alican mı?
Onu çağırmadık ya.
Çağırmadık evet. Az önce de biri sanki pilav pilav diyordu ya da ben kafayı yedim bilmiyorum.
<laughs> Abla ya pilav pilav diyordu, acaba o pilav plan mı?
Plan mı mı? Ya plan ne be?
Ha.
Ya benim iyice kafam karıştı. Gel gidip bakalım mı?
Bakalım bakalım şu fareyi de alalım da.
İyi ben dokunmam, git al.
Ya ben alırım ya, ne kadar güzel bak. Pelinsu da korkmuyor ayrıca.
Allah Allah.
Ay korkak.
Ay kızlar. <gasps> Yukarıda Alican'ı gördüm, ağlıyordu.
Efendim. Alican mı?
Abla pilav pilav o mu diyordu pilav?
Pilav mı?
Pilav mı?
<laughs>
Pilav diyor muydu Alican?
Vallahi yukarıda bir şeyler sayıklıyordu. Beni çağırmadılar diye ağlıyordu, üzülüyordu.
Ha, kesin bu fareyi de o getirdi buraya ya.
Olabilir. Bayağı bir dertliydi.
Bu arada canlı olmasına rağmen korkmuyorum bak.
Uzak tut ya.
Kızlar nereye gitti?
Ne kızı?
Ay sesler geliyordu.
Aa. Nereye gittiler ya?
Ay, ne bileyim ben, fareden korkup kaçtılar mı?
Fareyi görünce evden kaçtılar galiba.
Olabilir.
Ay neyse Alican'ı çağırın bari, yazık. Üzülür.
Alican gel sana pilav yaptık yavrum. <laughs> Çocuk pilavla kafayı bozmuş ya.
<laughs> Ay inanamıyorum. Ay, kas yapıyor ya ondandır.
Bence de.
<laughs> Alican gel hadi gel, bak seni de çağırıyorlar. Gel çocuğum.
Gel yavrum pilav et pilav.
Tamam diliyorum diliyorum ya. Ya da ya da demesem mi? Ya da sizi affetsem mi affetmesem mi? Ama siz beni niye çağırmadınız ki partiye ya? <gasps> Oo, sizi affetsem mi acaba yoksa affetmesem mi? Hmm, hmm, paşa gönlüm bile değil mi? Ne tamam tamam affediyorum affediyorum tamam tamam. Pilavım nasıldı peki? Pilavımı beğendiniz mi? Korktunuz değil mi? Siz böyle kokuturum işte.
Gel Can gel. Kızlar gitti madem sen gel. Böyle bir onlara böyle sen pilav yaptın yani. O pilavdan korkup kaç, kaçtılar. Ay benim de dilim tutuştu.
<laughs> Hiranur dilim tutuştu ne ya? Manyak mısın?
<laughs> Bak benimle pilav pilav diye dalga gittin. Sen de dilim tutuştu dedin ya. Tutuştu ne bu? Ateş mi tutuşuyor ya?
Ay Can ya yürü git evine. Seninle mi uğraşacağız ya? Pilav pilav pilav. Aklını pilavla bozmuşsun ya.